Şimdi arkadaşlar herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size arkadaşım bana bir akım verecekmiş. Ben de tamam dedim. Şimdi bana şöyle yaz dedi. Abim yaz dedi. Ablam yaz dedi. Bir dakika. Bu arada gerçek yazım böyle değil asla. Böyle değil yani. Ben yaz dedi ve babam yaz dedi. Ondan sonra şimdi bana şey dedi. Söylesem. Abinin ayak numarası ne dedi. Ben de 42 dedim. Biliyorum zaten. Sonra eksi 0 ekledim. Ondan sonra ne demişti? <laughs> Arkada bakayım. Ondan sonra doğum tarihini yazar mısın dedi. Tamam, 2022 dedim. Ondan çıkartır mısın dedi. Ben de çıkardım. Yazım asla böyle değil. Bu arada 1000 kere söyleyeceğim bunu. Ay. Yanlış bir şey yaptım. Burada 9 kalıyor. Burası 10 oluyor. Ondan 8 çıktık. 8. 9'dan 2 çıktık. 9'dan 2 çıkınca 9, 8, 7. 1'den 0 çıkarsan 1 kalıyor. 4'ten 2 çıktığında da 2 kalıyor. Bulduğunuz sonuçla şimdiki olduğumuz seneye yazar mısın dedi. Yazayım dedim. Bunlar topla dedi. Topladım. 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13'ün 3'ü elde var 1. 3, 7, 12, 12'nin ikisi elde var 1, 2, 4 dedi. Sonra 2, 2, sonra 2 rakam sana ifade değişiyor dedi. Oha, abimin yaşını buldum dedim. Ondan sonra ablama da aynısını yaptı. Şimdi ablamınkini bulacağım. Ama ablam Kasım'da doğduğu için abiminkini bilmiyorum. Ablam Kasım'da doğduğu için şimdi ablamı yapacağım. Ayak numaran kaç? 38. Sonra 2 0 ekler misin? Ekledim. Doğum tarihine kimin? Onu çıkartır mısın? Ay, şimdiki olduğumuz seneyi yazar mısın?